Gel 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 gel.
Yemek bulamayan ayılar Türkiye'nin en büyük krater gölü olan Nemrut Krater Gölü'nü ziyaret eden vatandaşlara saldırmaya başladı. Durumu haber yapmak isteyen İhlas Haber Ajansı muhabiri Mücahit Tarlan ve arkadaşları da bölgeye gitti. Haber için bölgeye giden gazeteciler ayıların saldırısından son anda kurtuldu. Anons yaptığı esnada ayıyla burun buruna gelen İHA muhabiri Mücahit Tarlan yaşadıklarını anlatırken ikinci bir saldırıya uğradı. Olaydan yara almadan kurtulan İHA muhabiri ayıların saldırgan olduğunu ve vatandaşların ayıların doğal hayatlarına müdahale etmemesi gerektiğini söyledi.
Kaç kaç.
Tamam gel gel Onur gel yeter. Onur.
Kayda gel. Kayda gel. Gel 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 gel. Burada haber çalışması yapmak için geldik. Ayılar bize saldırdı. Gerçekten çok tedirgin olduk. Şu an bizler de tedirgin.